Yardımcım Harmoni Digo için gerekeni yapacaktır.
Loy loy hay hay hoy loy loy hay hay hoy. Loy loy hay hay hoy loy loy hay hay hoy. Biraz geri gitmem gerek. Hoppala. Ah ayağım ayağım.
Digo, yolda yaptığın yaramazlıklardan belliydi başına bir şey geleceği.
Ah ayağım ayağım.
Bu taştan da bıktım. Her seferinde birine zarar veriyor. Sihirli asam gel. Hermione'ye bu taşı kaldırmasını söylemiştim. Sihirli asam taşı yok et. Sihirli asam taşı yok et.
Zaman nine.
Ah ayağım ayağım.
Digo için bir şey yapmalıyız. Ayağını incitmiş.
Ah ayağım çok ağrıyor, çok ağrıyor.
Hermione Digo'yu tedavi edecektir. Hadi içeri geçelim.
Mağaramdakiler, sizler de kimsiniz?
Ben Digo.
Ben Ecrin.
Ben de Zaman Nine.
Zaman nine ne istiyorsun?
Digo'yu kendi zamanına göndermeliyiz. Ve Digo ayağını incitti. Onu iyileştirmeliyiz.
Bu mağara sihirli bir mağara Zaman nine. Ondan dolayı herkes buraya sağlıklı girer ve sağlıklı çıkar. Buradaki sihir Digo'yu iyileştirmiştir Zaman nine.
Evet, ayağım iyileşti.
Hermione, Digo'yu zamanına gönder.
Digo yerinde duramıyor. Çok heyecanlı, çok. Digo'yu kendi zamanına göndereceğim. Siz beni göremiyorsunuz ama ben sizi görüyorum.
Digo'yu bulmuşlar mı abla? Gelecekler mi?
Bilmiyorum ama Digo'nun gelmesini çok istiyorum.
Abla, Digo'yu çok özledim.
Üzülme kardeşim, Digo gelecek.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.